Kınaya geliyorsunuz değil mi?
Evet evet geliyoruz. Dans edip eğleneceğiz değil mi kızlar?
Ben gelmeyeceğim.
Niye?
Çünkü babam tek başıma bırakmaz beni.
Sen onu dert etme.
Arkadaşı Şalı var ya, kına için onlara gitmek istiyor. Hepsi iyi insanlar. Ben tanıyorum, tamam mı?
Ona sakın bakma. O senin yengen. Ondan çok hoşlanıyorum.
Ama o Vicky'nin kardeşi.
Vicky de kim?
Çok akıllı biri. Eğer birine kızarsa gözünün yaşına bakmaz.
Onun kuzeni ama ona karşı çok sahiplenici.
Hadi kızlar, oturmaya mı geldiniz? Hadi dansa! Hadi! <laughs>
Şalu tatlım, o Rakeş. Bizim milletvekilimizin oğlu.
Bugün buraya gelerek hayatının en büyük hatasını yaptı. Ve bu hatadan ömür boyu pişmanlık duyacak.
Lütfen bırak beni, istemiyorum.
Bekle! Bırak onu!
Gönül Sözüm ilk bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.